Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brokhaven gizemlerini test ediyoruz. Birinci bölümünü yapmıştık. Bugün ikinci bölümünü çekeceğiz. O mavi saçlı karakterimle. Televizyon kafa yapıyorum. Bunu yapıyorum normalde ama siz izlemiyorsunuz. O yüzden ben böyle yapacağım kendimi. Tamamdır. Hatta şimdi ilk işimiz ne biliyor musunuz? İşimiz çok kolay. Buraya gelip kod bulmamız gerekiyor. Bir tane film izleyeceğiz orada. sıfır iki elli beş bir sıfır iki sıfır iki elli beş bir yazdım. Ve koşarak buraya geldim. Enter koda ne yazmışım? sıfır iki elli beş bir bir yazdım ve hemen film değişti. Gördüğünüz gibi böyle bir film var. Film değişmiş mi bilmiyorum ki. Ha, film oynatılınca diyor şu an koş. Birini arıyor. That my girl. Birinin şey yapıyor burada. Sonra böyle bu ajansi odasıydı büyük ihtimal. Benim şimdi yayılarak oturuyorum, şuraya geçeyim. Heh. Buraya ajansi odasına geldiler. Hani şu hastanenin üstündeki var ya. Ya oraya geldiler ya da şu havalimanının orada gizli geçiden. İki yerden biri. Polisler, ajanslar arıyor onları. Birini arıyorlar ya. Bu film birini aramakla alakalı. Hepsini izlemeyelim şimdi. Siz de deneyip hepsini izlersiniz. Benim çok fazla zamanım olmadığı için hepsini izlemeyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bisiklet çıkar. Maksimum hızı açalım. Evet. Maksimum hızı açtık. Buraya koşarak koşarak geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Buralara hepsini açıyoruz.
Bu eskide kalma bir güncelleme, o yüzden bunu göstermeyeceğim. Ama siz göstermesini istiyorsanız gösterebilirsiniz. İkisini açayım. Şimdi asıl alakamız bununla değil. Kristaller varmış baya baya, onları bulmamız gerekiyor. Birinci kristal camide. Maksimum bu hızla şuradaki simetriye geldik. Minik cemevi herhalde bura. Bir merdiven, bir yatak alıyoruz buraya. Bir yatak, ardından bir de merdiven. Buraya yaktığınızda ses çıkıyor gördüğünüz gibi. Ama işimiz o değil. Buraya onu koyuyoruz. Yanlış yere koyduk ya. Dead man girl, dead man girl. I need it. Dead man girl. Evet, dur koyamadım. Şuraya koyacağım ya. Yine yapamadım. Dur abi, şuraya bir koyalım. Ama animan ayman ya ya yamarız. Evet, şuraya koydum ve üstüne çıkıp buradan semeteriye atlıyoruz. Buraya bir içe giren bir yatak yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler. Burada eski güncelleme oldu dedim. Burada bir kristal var. Ve kristal aşağıdaki çana gidiyor arkadaşlar. Ve biz çana basınca orası sarı oluyor. Şimdi buradan gözükmüyor. Şimdi ilk kristalimiz buradaydı. İkinci kristalin şimdi diyeceğim, Robux'lu bir helikopter almış.
Evet, buradan Bay Brookhaven'ın şu evini alıyoruz. Tatili yerine de çağır, çağırabilirsiniz. Ben buraya çağırdım. Oh. Kafam tam. Rengini hiçbir şey boyamayacağım. Böyle bir şey var. Evet arkadaşlar, buraya tırmanınca burası bizi tırmandırıyor. Burada farklı farklı kristaller var ve üzerlerinde bir şey yazıyor. Bunların ne anlama geldiğini biliyorsanız ama abone olup like atabilirsiniz. Hop diye zıpladım. Burada bir gizli geçit varmış. Ben de orayı yeni öğrendim. İyah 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 maruz. Ne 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 ne. Ev tabelası. YouTuber Çınar yazıyorum ev tabelasına. YouTuber Çınar niye çıktı? YouTuber Çınar. Siz de kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalın adını şuraya koyayım hemen. Durun. Çınar. Çınar Pro Baba Y T yazıyorum. Çınar Pro Baba Y T kanalıma siz de abone olabilirsiniz. Seviyor musunuz? Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay kanka. Bye.